Bir erkeği gerçekten etkileyen kadın olmak sadece güzel görünmekle ya da doğru zamanda mesaj atmakla ilgili değildir arkadaşlar. Asıl mesele şu: erkekler bazı kadınları düşünmeden edemezken bazılarını neden birkaç hafta sonra unutuyor? Bu videoda bir erkeğin zihnine ve kalbine işleyen yedi özelliği açıklayacağım. Sizi sadece geçici bir heyecan değil, kalıcı bir tutku haline getiren şeyler olacak bunlar arkadaşlar. Her biri psikolojik olarak erkeklerin iç dünyasında ciddi bir karşılık buluyor ve ilişkinin dengesini kökten değiştiriyor. Sürekli duyduğunuz kadın kendini sevmeli, değerini bilmeli gibi genel geçer lafları bir kenara bırakın. Bu videoda gerçek hayatta erkeklerin hayalimdeki kadın işte böyle biri dediği yedi güçlü özelliği anlatacağım. Ama sadece etkilemek için değil, onun zihninde iz bırakmak, kalbinde yer etmek ve sizi asla seçenek olarak görmemesini sağlamak için. Bu yedi madde sadece çekici değil, unutulmaz bir kadın olmanın formülünü oluşturuyor. Maddelere geçmeden önce rekor bir beğeni istiyorum. Maddelerin hepsi birbiriyle bağlantılı olduğu için hepsini birlikte değerlendirmeniz gerekiyor. Yoksa önemli ayrıntıları kaçırırsınız ve etkileyici bir sonuç almanız mümkün olmaz. Geçelim maddelerimize. Birinci maddemiz, sizi elde etse bile çözemedikçe daha fazla ilgilendiği kadın olun. Değerli arkadaşlar, bir erkek bir kadını tam olarak çözdüğünü düşündüğü anda zihnindeki keşif dürtüsü körelmeye başlar. Bu onun bilerek yaptığı bir şey de değildir. Erkek doğası gereği çözüm üretmeye, sırları açığa çıkarmaya ve anlamlandıramadığı şeyleri çözmeye yöneliktir. İşte bu yüzden bir kadın bir erkeğin hayatında anlamaya çalıştığı ama tam çözemediği kişi haline geldiğinde bu durum bir mıknatıs gibi erkeği çeker arkadaşlar. Çünkü böyle bir durumda siz artık bir hedef değil, devam eden bir yolculuksunuzdur. Ve erkekler hedefe ulaştıktan sonra değil, yolda olduklarını hissettiklerinde daha çok bağ kuracaklardır. Bu cümleyi de bir kenara yazın. Bu davranış sizin her an ulaşılmaz olmanız değil, bazen bir konuda açık, başka bir konuda ise gizemli durmanızdır. Bu konunun ayrıntılarını başka videolarda vermiştim. Bu davranışı duygularınızı net ifade ederken hayatınızın her alanını anında açmamanız olarak sürdürmeniz gerekiyor. Onunla vakit geçirip eğlenip gülerken kendinizle vakit geçirmeye de ihtiyaç duyduğunuzu hissettirmeniz çok önemlidir. İşte bu denge erkeğe sürekli daha fazlası var hissi oluşturur ve bu his sizden uzaklaşmasına değil, size daha çok bağlanmasına neden olur arkadaşlar. Ve asıl soru burada başlıyor. Sizi çözemediğinde merakı artan bu adam peki sizi kazanmak için neler yapar? İşte cevabı bir sonraki maddede. İkinci maddemiz, erkeği kendini ispatlamaya iten kadın olun. Değerli arkadaşlar, bir erkek gerçek anlamda değer verdiği bir kadının yanında kendini göstermek, öne çıkmak ve o kadının gözünde adam olmak ister.
Ama bu dürtü kadın her şeye razı olduğunda değil, aksine kadın neye razı olmayacağını net bir şekilde gösterdiğinde devreye girer. Burası da çok kritiktir. Siz kendi standartlarını bilen ve bir erkeğin sadece varlığıyla değil, davranışlarıyla da sevgiye layık olduğunu hissettiren bir kadın olduğunuzda o artık sadece sizinle birlikte olmaktan değil, sizinle hak ederek birlikte olmaktan haz duyacaktır. Bakın birçok kadın burayı karıştırıyor. Çünkü erkek doğası biraz meydan okumayı sever arkadaşlar. Ama bu meydan okuma ego savaşı değil, bir kalite karşısında duyduğu hayranlıktır. Siz ona neyi hak etmeyi beklediğinizi, hangi davranışların sizi etkilediğini ve hangilerin sizi uzaklaştırdığını tutarlı bir şekilde gösterdiğinizde bu aslında onun içindeki doğru adam modunu aktive eder arkadaşlar. Çünkü bir erkeğin en çok hoşlandığı kadın onun en iyi versiyonunu ortaya çıkarandır. Ve burada şuna dikkat edin. Onu sürekli eleştiren biri değil, davranışlarıyla fark oluşturan biri olun. Böylece o da sizinle birlikte olmanın bir ayrıcalık olduğunu hissedecek ve bunu korumak için adımlar atacaktır. Peki ya bu çabanın yanında erkeğin ihtiyaç duyduğu şey nedir? Sıradaki madde onun derinliklerinde yatan arzuyu harekete geçirecek. Üçüncü maddemiz, onu olmak istediği adam gibi hissettiren kadın olun. Değerli arkadaşlar, her erkeğin içinde yeterli miyim sorusu vardır. Bu bazen başarıyla, bazen ilişkiyle, bazen de sizin gözünüzdeki yerle ilgilidir. İşte bir erkek gerçekten değerli ve özel hissettiği kadının yanında bu soruya cevap bulmak ister. Eğer bir kadın onu eleştirmeden, aşağılamadan ama aynı zamanda gerçek bir güvenle destekleyerek onun yeterliliğine inandığını hissettirirse, işte o zaman o erkek o kadını asla unutamaz. Bu sen her şeyi harika yapıyorsun demek değildir arkadaşlar. Bir sorunla karşılaştığında bile yanında dururum çünkü senin buna çözüm üretebileceğini biliyorum diyebilmektir. Çünkü bir kadın erkeğe sadece aşık değil, aynı zamanda güvenen olduğunda o erkek içinde hiç görmediği gücü bile açığa çıkarabilir. Ve siz bu enerjiyi ona verdiğinizde o artık sizi sadece bir sevgili olarak değil, hayat ortağı olarak görür. Sizi hayatına dahil eder, kararlarında size danışır ve sizinle gurur duyar. Ama bu gücü gösterirken bile onu bağımlı hale getirmeden nasıl çekici kalabilirsiniz? Cevabı sıradaki maddede. Dördüncü maddemiz, kendi dünyasına sahip ama erkeğin dünyasına da değer katan kadın olun. Değerli arkadaşlar, erkekler yalnızca kendisine ait bir dünyası olan kadınlara karşı hayranlık duyarlar. Çünkü böyle bir kadın hayatını bir erkeğin varlığına göre inşa etmez. Bir ilişki için kimliğinden asla vazgeçmez. Hobileri vardır, tutkuları vardır, hedefleri vardır. O yüzden bir erkek bu kadının hayatına dahil olduğunda onun yaşamına hayranlıkla bakar. Ama işin sırrı sadece bağımsızlıkta da değildir. Bu çok fazla karıştırılıyor. Bu kadın aynı zamanda erkeğin dünyasına da dokunacaktır.
Girdiği her ortama değer katacaktır. Onun hayatında bir boşluk değil, bir bütünlük oluşturacaktır. Yani o kadın hem kendi ışığıyla parlayacaktır hem de erkeğin hayatında anlamlı bir yer edinecektir. Sadece benim bir hayatım var diyen değil, senin hayatına da bir değer katabilirim diyen kadındır bu. Çünkü bir erkek için en güçlü çekim bağımsız olan ama onunla bir bütün oluşturabilen bir kadındır. Bir erkek bir kadınla birlikte güçlü olabilecekleri hissini alırsa o ilişkiye dört elle sarılır. Peki bu güçlü bütünlüğün yanında onu bir kadınla birlikteyken en çok ne etkiler? Asıl bağ kurduğu şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sıradaki maddede tam da bu sorunun cevabını veriyorum. Beşinci maddemiz. Onun yanında kendisi olabileceğini hissettiren kadın olun. Değerli arkadaşlar, bir erkek için yanında kasılmadan, rol yapmadan olduğu gibi davranabildiği kadının varlığı özgürlük kadar değerlidir. Erkek dışarıda güçlü, kontrollü veya sert durabilir ama içten içe bir kadının yanında tüm maskeleri düşürebilmeyi arzular. Eğer siz onun sizi etkilemek zorunda hissetmediği, hata yapmaktan korkmadığı, duygularını bastırmak zorunda kalmadığı bir alan oluşturabilirseniz, işte o zaman o ilişki artık sadece bir çekim değil, bir güven alanına dönüşecektir. Ve şunu unutmayın, bir erkeği kendinize bağlayan şey sadece tutku değildir, duygusal güvenliktir. Bu güveni bulduğu kadından kolay kolay da vazgeçemez. Çünkü artık yanında rahat nefes alabildiği, sorgulanmadan, yargılanmadan var olabildiği bir yere sahiptir. Orada da sadece sevilmiyordur, kabul de görüyordur. Bu da çok önemlidir. Peki ya bu kadar güvenin içinde hala çekicilik kalır mı? Birçok kadın da bu sorunun cevabını merak ediyor. Ama işin sırrı bir kadının bu güvenli alanı nasıl bir gizli baştan çıkarmaya dönüştürdüğünde saklı. Hazırsanız sıradaki maddede bunu anlatacağım. Altıncı maddemiz, sakinliğiyle değil, sürprizleriyle duygusal dalgalanma oluşturan kadın olun. Değerli arkadaşlar, erkekler tahmin edilebilir kadına değil, duygusal dalgalar oluşturan kadına tutkulu bir bağ geliştirirler. Bu demek değil ki kararsız, dengesiz biri olun. Tam aksine kendi dengesi olan ama bu dengeyi bozmadan ilişkiye hareket katan bir kadın bir erkeği duygusal olarak kendine çekecektir ve etkileyecektir. Çünkü böyle kadınlar ne zaman güldüreceğini, ne zaman baştan çıkaracağını, ne zaman uzaklaşıp ne zaman yakınlaşacağını çok iyi bilirler. Ve bu ilişkide sürekli bir canlılık oluşturur. Onunla güldüğünüzde gerçekten kahkaha atmasını sağlayan ama aynı zamanda ona dokunduğunuzda kalbinin atışını hızlandıran biriyseniz artık sadece sevgili değil, tutkuyla bağlandığı bir kadınsınız demektir. Erkekler yanında hep aynı kalan değil, her haliyle şaşırtan kadına bağlanır arkadaşlar. Çünkü bu kadın onun için her gün yeniden keşfedilecek biri haline gelmiştir. Peki bir erkek için bu dalgaların en son ve en derin etkisi ne olur? O kadının sadece sevgili değil, hayatının dönüm noktası haline gelmesini sağlayan son maddeye geçiyoruz. Yedinci maddemiz, onu herkesin aradığı ama az kişinin bulabildiği kadın gibi hissettiren olun.
Değerli arkadaşlar, bir erkek yanında her kadında bulamayacağı bir şey hissettiği zaman sizi asla bırakmaz. O özel kadın olma hissi sadece dış görünüşle ya da zeka ile ilgili değildir. Bütünsel bir enerjidir. Sizinle konuşurken başka bir dünyaya geçiyor gibi hissediyorsa, size dokunurken sadece fiziksel değil ruhsal bir bağ kurduğunu anlıyorsa, sizin gözlerinizde kendi geçmişinin, bugününün ve hayal ettiği yarının izlerini görüyorsa artık sizi yalnızca bir kadın olarak değil, hayatının anlamı olarak görür. Bu duygu her kadınla da oluşmaz arkadaşlar. Ve siz bunu bilinçli olarak ona vermeye çalışmazsınız. Sadece olduğunuz halinizle, hissettirdiklerinizle, yanında nasıl durduğunuzla ortaya çıkar. O yüzden bir kadının en büyük gücü kendisini elde edilmesi gereken bir ödül gibi göstermek değil, zaten varlığıyla başlı başına eşsiz olduğunu hissettirebilmesidir. Ve o erkek bunu fark ettiğinde işte o zaman siz onun zihninde değil kalbinde yer edinmişsinizdir. Artık sadece sizi istemez, sizi kaybetmekten de bu şekilde korkmaya başlar. Değerli arkadaşlar, bu yedi madde bir erkeğin sadece ilgisini çekmek için değil, onun hayatına derin bir iz bırakmak için ihtiyacınız olan tüm sırları içeriyor. Unutmayın, gerçek bir bağ sadece çekimle değil, hayranlık, saygı, güven ve tutkuyla kurulur. Ve siz bu enerjiyi taşıdığınızda artık hiçbir erkek sizi bir seçenek olarak da görmeyecektir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni videoları kaçırmamak için abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın, kendinize çok çok iyi bakın, seviliyorsunuz.